Hayal kırıklığı, gençken sanki dünyanın sonu gibi, değil mi? O an hissettiklerinizi anlatayım. Önce bir boşluk, sonra koca bir yumru boğazınızda. Kalbiniz sıkışıyor, nefes almak zorlaşıyor. Kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Sanki hiçbir şeyi başaramayacakmışsınız gibi. Ama durun, bu sadece geçici bir his. Hayal kırıklıkları aslında bizi güçlendiriyor. Her başarısızlık yeni bir fırsat. Geleceğe umutla bakın, çünkü en karanlık geceden sonra bile güneş doğar. Şimdi derin bir nefes alın. Hadi birlikte yeni hayaller kuralım. Hayal kırıklığı, gençken sanki dünyanın sonu gibi, değil mi? O an hissettiklerinizi anlatayım. Önce bir boşluk, sonra koca bir yumru boğazınızda. Kalbiniz sıkışıyor, nefes almak zorlaşıyor. Kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Sanki hiçbir şeyi başaramayacakmışsınız gibi. Ama durun, bu sadece geçici bir his. Hayal kırıklıkları aslında bizi güçlendiriyor. Her başarısızlık yeni bir fırsat. Geleceğe umutla bakın, çünkü en karanlık geceden sonra bile güneş doğar. Şimdi derin bir nefes alın. Hadi birlikte yeni hayaller kuralım. Hayal kırıklığı, gençken sanki dünyanın sonu gibi, değil mi? O an hissettiklerinizi anlatayım. Önce bir boşluk, sonra koca bir yumru boğazınızda. Kalbiniz sıkışıyor, nefes almak zorlaşıyor. Kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Sanki hiçbir şeyi başaramayacakmışsınız gibi. Ama durun, bu sadece geçici bir his. Hayal kırıklıkları aslında bizi güçlendiriyor. Her başarısızlık yeni bir fırsat. Geleceğe umutla bakın, çünkü en karanlık geceden sonra bile güneş doğar. Şimdi derin bir nefes alın. Hadi birlikte yeni hayaller kuralım. Hayal kırıklığı, gençken sanki dünyanın sonu gibi, değil mi? O an hissettiklerinizi anlatayım. Önce bir boşluk, sonra koca bir yumru boğazınızda. Kalbiniz sıkışıyor, nefes almak zorlaşıyor. Kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Sanki hiçbir şeyi başaramayacakmışsınız gibi. Ama durun, bu sadece geçici bir his. Hayal kırıklıkları aslında bizi güçlendiriyor. Her başarısızlık yeni bir fırsat. Geleceğe umutla bakın, çünkü en karanlık geceden sonra bile güneş doğar. Şimdi derin bir nefes alın. Hadi birlikte yeni hayaller kuralım. Hayal kırıklığı, gençken sanki dünyanın sonu gibi, değil mi? O an hissettiklerinizi anlatayım. Önce bir boşluk, sonra koca bir yumru boğazınızda. Kalbiniz sıkışıyor, nefes almak zorlaşıyor. Kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Sanki hiçbir şeyi başaramayacakmışsınız gibi. Ama durun, bu sadece geçici bir his. Hayal kırıklıkları aslında bizi güçlendiriyor. Her başarısızlık yeni bir fırsat. Geleceğe umutla bakın, çünkü en karanlık geceden sonra bile güneş doğar. Şimdi derin bir nefes alın. Hadi birlikte yeni hayaller kuralım. Hayal kırıklığı, gençken sanki dünyanın sonu gibi, değil mi? O an hissettiklerinizi anlatayım. Önce bir boşluk, sonra koca bir yumru boğazınızda. Kalbiniz sıkışıyor, nefes almak zorlaşıyor. Kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Sanki hiçbir şeyi başaramayacakmışsınız gibi. Ama durun, bu sadece geçici bir his. Hayal kırıklıkları aslında bizi güçlendiriyor. Her başarısızlık yeni bir fırsat. Geleceğe umutla bakın, çünkü en karanlık geceden sonra bile güneş doğar. Şimdi derin bir nefes alın.